Roma su kemerleri yalnızca mimari şaheserler değil, aynı zamanda hidrolik mühendisliğinin en gelişmiş örneklerindendi. Bugünkü videoda bu görkemli yapıların aslında ne kadar basınca dayanabildiğini, Roma'nın su taşıma sistemlerinin nasıl çalıştığını ve antik mühendislerin hangi hesaplamaları yaptığını inceliyoruz. Önce su kemerlerinin temel prensibinden başlayalım. Roma mühendisliği, basınçtan çok yerçekimini kullanmayı tercih etmişti. Su, kaynak noktasından şehir merkezine çok düşük eğimlerle akıyordu. Örneğin, ünlü Aqua Marcia hattı yaklaşık 90 kilometre uzunluğundaydı ama toplam düşüş sadece 10 ile 12 metreydi. Bu, borulardaki suyun büyük basınçlara maruz kalmaması demekti. Peki taş kemerlerin dayanımı ne kadardı? Roma kemerlerinde kullanılan traverten ve tüf taşlarının sıkıştırma dayanımı ortalama 40 ile 60 megapascal civarındaydı. Bu değer modern betonlara yakın bir sağlamlık sunuyordu. Teorik olarak bu dayanım bir su hattında 20 ile 30 bar seviyesine denk gelir. Ancak pratikte Roma su kemerleri 1 ile 2 barın üzerine çıkmıyordu. Çünkü sistem basınçlı değil, açık kanal prensibiyle çalışıyordu. Romalı mühendisler basınç artışını önlemek için sifon sistemleri geliştirmişti. Bazı bölgelerde kurşun borular kullanılıyor, ancak kurşun boruların fiziksel sınırı 10 bar civarındaydı. Bu yüzden tasarım hep kontrollü basınca yönelikti. Sonuç olarak Roma su kemerleri aşırı basınca maruz kalmıyordu ama taş bloklarının doğası gereği çok yüksek dayanım rezervleri vardı. Hem mimari hem hidrolik açıdan mükemmel tasarlanmış bu sistemler, 2000 yıldır ayakta kalmasının nedenini de böylece açıklamış oluyor.